Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyinde terör örgütü P K K'yı bitirmek için iki bin yirmi bir yılında başlattığı Pençe-Kilit Harekatı tüm hızıyla sürüyor. Bölgenin terör unsurlarından temizlenerek kilidin kapatılması için kritik öneme sahip olan Bahar Tepe ele geçirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri harekat için en stratejik noktalardan Bahartepe'de son safhaya geçti. Tepenin eteklerindeki köylerin öncelikle temizlenmesinden biri de sızma girişimleri ve örgütün barınma ihtiyacını gidermesiydi. Bu köyler doğrudan boşaltılarak terörden arındırıldı. Türkiye'nin operasyon alanını genişletmesiyle bölgede bazı teröristlerin Barzani'ye bağlı unsurlarla temasa geçip teslim olmak istediği belirtiliyor. Yeni Şafak'ın edindiği bilgiye göre Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yürüttüğü operasyonda Bahartepe'ye ikinci Komando Tugayı'na bağlı unsurlar, Bolu Komando, Özel Kuvvetler ve kırk birinci Komando Tugayı unsurları havadan iniş sağladı. Bolu Dağ Komando Tugayı'nın başlattığı harekatla birlikte Bahartepe tam olarak terörden arındırıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yürüttüğü operasyonda Bahartepe'ye sık sık hava harekatı yapılsa da dağın yapısı ve mağaraların tünel tarzı katmanlı olması sebebiyle harekattan doğrudan etkilenmiyor. Mağaraların katmanlı yapılmasından ötürü yüzden fazla mağara ve mağara ağzı olduğu öğrenildi. Özellikle Bahartepe'den farklı noktalarda da çok sayıda tünel tespit edildi. Aynı şekilde Bahartepe'nin arkasındaki Reşava bölgesinde de terör örgütüne ait cephaneler bulunan mağaralar olduğu belirtiliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kontrolün sağlandığı Bahartepe'de çok sayıda hava delikleri tespit edildi. Bahartepe içerisinde bulunan mağaraların tünel tarzı katmanlı olması nedeniyle teröristlerin hava delikleri açtıkları ortaya çıktı. Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları tarafından teröristlere ise bu mağaradan teslim ol çağrıları yapılıyor. P K K'nın Bahartepe içerisinde birçok tünel kazmakla kalmadığı, tünellere telefon hattı dahi çektirdiği öğrenildi. Gara'daki sözde komutanlık ve iletişimlerin bu şekilde sağlandığı tespit edildi. Tünellerde de elektronik gözetleme ve sensör sistemleri olduğu aktarılıyor. Teslim olan teröristlerin verdikleri ifadelerde tünellerde net rakam verilmese de yüzden fazla teröristin olduğu ifade ediliyor.